Herkese günaydın kraliçelerim. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyorum. Bir gün boyunca ne yaptığımı hep beraber bakacağız. İlk olarak kalkıyorum. Şimdi gelip elimi ve yüzümü yıkayacağım. Şununla böyle yıkıyorum. Yıkadım. Şimdi hemen güzel bir duşa giriyorum. Görüşürüz. Güzelce duşumuzu alalım. Sonra da daha önemli işlerimiz var. Evet. Kraliçelerim geldi. Şimdi hemen gidip bir kahvemizi alalım. Günaydın. Günaydın. Hoş geldin. Hoş bulduk. Getirdin mi kıyafetleri? Getirdim, getirdim. Buyur. Tamam. İşte burası benim böyle güzel fotoğraf çekim yerim. Mesela bakın ben bu fotoğrafı çekinmiştim. Çok güzel bir fotoğraf. İşte bir tanesini de çöpe attık. Evet, hadi gel bakalım. Şimdi giyinelim ve bunun gibi şeyler çekeceğiz. Şurada kalsınlar. Evet. İlk olarak sen şunu giy.
Tamam. Kraliçem ben giyip hemen geliyorum. Geldim. Tamam. Şimdi ne yapsak? Buldum. Mükemmel bir fikir geldi aklıma. Evet. Ne yapacağım? Sen suyu döküyormuş gibi yapacaksın. Arka planı da hazırlayalım. Evet. Şöyle güzel bir... Şu maviyi mesela geç şimdi. Yüzünde böyle değişik bir şeyler yapacağım. Efendim ben yanlışlıkla suyu içtim. Tamam. Önemli değil. Yapacak bir şey yok. Bir saniye. Şurada benim kahvem var. Şunu içine dökebiliyorsak dökelim ama dökülmüyormuş. Tamam. At, at. Bardağı falan her şeyi at. Peki. Önemli değil. Başka bir çare buluruz artık. Buldum. Al şu dergileri, tamam mı? Bu dergilerin ikisini de tut. Elinde. Tamam. Heh, şimdi işte çekiliyoruz. Aynen bu şekilde. Hazır mısın? 3, 2, 1. Çektim. Ama çok sade oldu. Birazcık rengi değiştirelim bence. Ama yine de burada kalsın. 3, 2, 1. Evet, ikisi de değişik oldu ama kötü oldu. Biz yine kendi şeyimize dönelim. Tamam, ver. Evet, ikinci kıyafetini giy. Hemen devam edelim. Tamam. Geç bakalım. Tamam. Bu sefer ne yapabiliriz? Aha, işte buldum. Al telefonuna. Telefonda bir şey görüp çok şaşırmış gibi yap. Tamam. Evet, işte bu şekilde. 3, 2, 1. Ay bunu at at, yanlışlıkla ben göründüm. 3, 2, 1. İşte şimdi oldu. Oldu mu? Oldu oldu. Bunu koyalım. Son kıyafetini de giy. Devam edelim. Tamam, hemen giyiyorum.